Merhaba arkadaşlar, ahşap boyama eğitimine hoş geldiniz. Bugün anahtarlık yapacağız. Önceden içini boyadım, şimdi de dışını boyayacağım. Farklı bir teknik çalışacağım bugün. Hamur kabartma yapacağız ve püskürtme çalışmasını yapacağız. İlk öncelikle boyamamı yapacağım. Evet arkadaşlar, boyama işlemimi tamamladım. Şimdi içine püskürtme çalışacağım. Bunun için yaldız boyası ve dışına kullandığım rengi kullanacağım. Önceliğim yaldız boyamı sıvılaştırmak oluyor. Normalinden birazcık daha sıvı olacak ki rahat püskürtebileyim. Miktarını göz kararı ayarladım. Stencil fırçamı bu şekilde tutacağım. Şöyle de tutabilirsiniz veya böyle. İçini tamamladım. Püskürtmeyle buradan birazcık karışık duruyor ama dış tarafına da yapmak istedim. Sonra da hamur kabartma çalışmamı yapacağım. Kahverengi boyası da kullandım. Püskürtme işlemim tamamlandı. Dış tarafına da kullandım. Şimdi dekopajlarımı yapıştıracağım. Peçete dekopajdaki gibi tutkalı ahşabıma süreceğim. Daha sonra dekopajımı yapıştıracağım. Dekopajım A dört çıktısı.
Elimle yerleştiriyorum. Sert olduğu için elimle yapıştırabiliyorum. Bebeğimin kurumasını beklerken şimdi hamurumu hazırlayacağım. Bunun için bu hamuru kullandım. Ahşabımın kurumasını beklerken kurumasını beklerken şimdi ıı, of çiçeklerimin kurumasını beklerken hamur kabartma için kullanacağım seramik hamurum. Kullanacağım kadarını aldım. Evde kullandığım merdanemi streçledim. Açacağım biraz. Hamurumu açtım. Şimdi kullanacağım dekopajları üzerine yapıştıracağım. Tekrardan dekopaj tutkalı ile. Şöyle. Dekopajımın arkasına tutkal sürüyorum. Hamurumun üzerine yapıştırıyorum. Nazik bir biçimde. Elimle düzelttim. Tutması için tekrardan merdanemle hafif bir şekilde geçiş yapacağım. Ve şimdi krevatör bıçağımla keseceğim ince bir şekilde. Etrafından hamurdan çok almadan. Hamurlarımı hazırladım. Şimdi yapıştıracağım. Yapıştırırken de arkasına tutkal sürüyorum.
Eğer hamur dışarıda kalmışsa biraz kuruduktan sonra tekrardan kravatör bıçağımızla alabiliriz. Rölyef bıçağımızla. Anahtarlığım kurudu. Şimdi vernik yapacağım. Akrilik vernik kullanıyorum. Küçük bir ayrıntı vermek istiyorum vernik yaparken. Hamurumuz hassas olduğu için sert fırça kullanmayacağım. İnce yumuşak fırça kullanacağım. Çok bastırmıyorum. İlk kabartmalarımın üzerini vernikliyorum. Ürünümüz tamamlandı arkadaşlar. Bu şekilde. Sağlıcakla kalın.